Günaydın arkadaşlar. Öncelikle şu gül gibi çok güzel bir gün diliyorum. Keyifli, musmutlu. Kendimiz ve hayatımız için yeni bir sürece başlıyoruz. Ufak adımlar atarak. Günlük yürüyüşümüzle günümüze başladık. Bu süreçte eminim ki çok güzel şeyler yaşayacağız. Önceliğimizin kendimiz olduğunun bilincine vararak ona göre kararlar alıp yeni bir, dediğim gibi, sürece başlıyoruz. Bu süreçte yaşanılanları paylaşacağım. Ve siz de kendiniz için ufak adımlar atıp yürüyüşle beraber bantlarımızı nasıl kullanacağımızı tek tek her gün böyle kısa videolar çekerek anlatmaya çalışacağım. Yineliyoruz. Öncelik kendimizin. Biz sağlam ve sağlıklı olacağız ki sevdiklerimize, hayatına güzel bir şekilde dokunabilelim. Güzel bir gün diliyorum tekrardan.